Scudetto yarışının yeni bölümünden herkese merhaba. Olcay abiyle birlikte Serie A maçları konuşmaya devam ediyoruz. Umman'a kaçan Juventus'lar var biliyorsun abi. Galibiyeti konuşup gittiler. Nasılsa kazandık deyip. Sen bizim her seferinde farklı konumdan katılmaya devam ediyorsun. Nasılsın?
Teşekkür ederim Mert. İyiyim. Buradan Ege'nin incisinden, Umman'dan sonra dünyadaki en güzel yerden İzmir'den selamlar.
Casamilana'dan değil misin abi? Casamilana'ya ne zaman gidiyorsun?
Yok, Casa Milan'daydım. Dün Casa Milan'da çektim yayını. İzmir'e geldim. Altı değiştirmeyi unutmuşum.
Ha.
Yoksa Casa Milan'daydım. Dünkü yayın Casa Milan'daydı.
O zaman Inter'le başlıyor. İlk maçımız Inter Empoli 3-1 geçti. Maç temposundan yetişemediğimiz, izleyemediğimiz maçlardan biriydi ama sen zaten abi maçtan önce bu skoru çokça tahmin etmiştin. Inter rahat geçer demiştin. Öyle de oldu. Ekleyeceğim bir şey varsa alayım ki güzel gollerin olduğunu gördüm. Zaten yetiyor.
Yani maç için Roberto ile konuştum. Roberto benim Milano'dayken tesadüfen San Siro'ya giderken tanıştığım bir Inter'li arkadaştı. Roberto şey söyledi, yani ilk yarı bir üstümüzde bir gereksiz bir baskı vardı dedi. Açıkçası pek oyun adına da her iki takım adına da bir şey yoktu. Empoli de çok bir şeyler yapmıyordu dedi. Ama hani bilirsin Olcay dedi. Büyük takım küçük takımlara bazen sıkıştığı anlar olur dedi. İş bir gole bakar dedi. İşte o bir golü de bulunca çorap söküğü gibi geldi dedi. Zaten dedim ki Roberto, ben de yayında rahat geçeceği bir maç olarak düşünmüştüm. Inter rahat geçti, yoluna devam ediyor.
Lazio da Verona'yı rahat geçti. Bu da tam beklediğimiz bir maçtı yanlış hatırlamıyorsam abi.
Beklediğimiz skordu. Lazio'nun kontrolünde bütün tempoyu Lazio ayarladı. Verona hiç etkili olamadı. Lazio kendini yormadan 3 puanı aldı ve Roma'ya döndü. Yani çok konuşulacak bir şey yok maçta.
Şöyle abi Torino dediğin gibi o çıkışını sürdüremedik diyeceğim de Fiorentina deplasmanından bir puan almak da bir çıkış diyebilir miyiz? Juventus'tan aldığı bir puan gibi. Kırmızı kartlar var. İlginç bir maç, nasıl değerlendirirsin?
Çok ilginç bir maç. Juventus beraberliğinden sonra Fiorentina deplasmanı gerçekten de Torino adına çok altın değerinde 2 puan. Maç çok temposuz başlamıştı. Ama oyunun kontrolü Fiorentina'daydı. Bir sahada bir isteksizlik vardı. Bir ne yaptığını bilmeyen iki takım vardı. Çok durgunluk vardı. Sonra Fiorentina ile zaten Fiorentina oyuna hakimdi. Bir şekilde golü buldu. Sonra Torino 10 kişi kalınca ya Torino'nun o zamana kadar da çok bir şeyi yoktu. Oyunu uyutmaktan başka etkisi yoktu. Ama 10 kişi kaldıktan sonra çözülecek derken tam aksine bir direnç geldi. Torino top oynamaya başladı abi. Sahanın her yerinde top oynamaya başladı.
Neye bağlıyorsun abi bu durumu?
Hani bu durumu kesinlikle şuna bağlıyorum. Şunu gördüm. Fiorentina zaten durgun oyunla 1-0 öne geçince çok fazla fazla çaba sarf etmeden skoru bulunca bunu rakip 10 kişi kalınca daha fazla yaparım diye düşündü. Daha rahat yaparım diye düşündü. Yani kesinlikle boşluğuna denk geldi. Ve Torino golü attıktan sonra oyunu kitlemeyi çok iyi bildi.
Evet, hesap çarşıya uymadı.
Evet, gerçekten de Torino golü bulduktan sonra da maçı kilitledi yani. Yani bunu şeyde de konuştuk.
O zaman
Senden önce Almanya'da ZDF kanalının podcast'ine bağlandım. Çok enteresan bir maç. Yani bunu Andreas var orada moderatör, meslektaşım. Yani bunu ben tekrar izleyeceğim dedi yayından sonra. Çok enteresan bir gerçekten de maç dedi.
kesinlikle abi. Bundesliga gurmeleri de güzel maçları seçiyor Serie A'dan demek ki.
Seçiyorlar, seçiyor. Andreas olsun, Jürgen olsun. Seçiyorlar yani. Onlara da buradan selam olsun.
O zaman haftanın flash maçına da geçelim abi. Atalanta havlu attı diyebilir miyiz? Napoli Şam diyebilir miyiz? Şampiyonu Şam'ını ekleyebilir miyiz? Nasıl yorumlarsın?
Şah diyelim abi. Şah diyelim. Daha şah.
Güzel gol düellosu vardı. Atalanta pes etmedi ama Napoli son anlarda fişi çekti. Zevkli, kaliteli, adından söz ettirecek bir maç oldu. Conte'nin de bu kadar güzel futbollu, çekişmeli bir maç çok da beklemiyordum ben açıkçası. Gol skoru bulur, kitler Atalanta'yı diye düşünüyordum. Beni şaşırttı.
Yok yok. Atalanta buna müsaade etmezdi. Atalanta yenildi ama savaşarak yenildi, dövüşerek yenildi. Maç içerisinde her iki takımın da hakim olduğu dönemler vardı. Her iki takım da birbirine üstünlük sağladığı, atakların olduğu, Güzel bir maçtı. Ama hep birbirlerini gafil avladılar. Atalanta ataktayken Napoli, Napoli ataktayken Atalanta golleri buldular. Ama Napoli gerçekten o kadar diri, o kadar istekli çıkmış ki. Bir de kafa rahat. Yani hafta içi derdi yok. Anlatabildim mi? Atalanta Sturm Graz oynayacak yanılmıyorsam Bergamo'da.
Götürür abi.
Ama yine de bir Şampiyonlar Ligi maçı. Napoli'nin kafa berrak olduğu için bu gol diyalogunda hiç geri adım atmadı. Evet, dönem dönem Atalanta'nın üstün olduğu zamanlar vardı ama Napoli sırasını bekliyordu, zamanını bekliyordu. Ve Napoli Avrupa'da olmaması gerçekten de Serie A'ya ayrı bir motive olduğunu göstergesi ve maçı da bu gol düellosunda galip gelmeyi becerdi yani. Maçın hakkı değildir diyemeyiz.
O zaman bir diğer maçın hakkı olan skorda Juventus Milan maçı 2-0'la kazandı. Mbangula ve Timothy Weah'ın golüyle. Biz bu maça özel yayın çektik. Mücahit ve Olcay abiyle birlikte Derbi Italiano. İsterseniz sayın seyirciler şu an yukarıda gördüğünüz yayından oradan tıklayarak yayını izleyebilirsiniz diyelim. O derbiye özel. Abi ekleyeceğim bir şey yoksa maçı geçelim. Güzel bir yayındı.
Hani istersen az bir şey konuşabiliriz. Vaktimiz varsa, yoksa devam edelim.
Yani az olsun o zaman abi. Diğer yayını merak edenler orada izlesinler.
Tamam. Milan'ın ilk yarıda Juventus'a karşılık verdi. İkinci yarıda o karşılığı veremedi. Juventus ilk yarıda, ikinci yarıda da bütün herkesin beklediği, oynaması gereken akıcı hücum futbolunu oynadı ve sonuca ulaştı diyelim kısaca.
Roma'da Genoa'yı 3-1'le geçti. Abi Roma'da beklediğimiz bir skorda artık kazanır diyorduk. Yukarı için hedefi olmasa da kazanmaya devam ediyor. Yani Roma bir toparlanacak gibi duruyor. En azından öbür toprağını atıyor diyebilir miyiz?
Yani İtalya Ligi için atıyor. Doğru. Skorlar bunu gösteriyor ama iş işten geçti. Bir de maç öyle
Geçti buldum pazarı diyorsun abi.
aynen süreçliğin iyiydi. Ama bu oyun skorun böyle olacağını hiç tahmin etmezdim. Sahada silik bir oyun vardı. Dönem dönem Genoa'nın üstün olduğu bir oyun vardı. Ama nasıl olduysa birdenbire beklenmedik anlarda, yani hiç beklenmedik anlarda Roma enteresan goller bularak farkı yakaladı ve maçı da 3-1 kazanmayı bildi. Ama skor o Parma maçının ilk yarım saati gibi miydi oyun? Hayır. Değildi.
Ama Roma bence bunlar UEFA yolculuğu için güzel doneler olabilir Roma için. Ama sahada öyle çok da uçan kaçan ahım şahım bir Roma yoktu. Uyuz bir maç vardı açıkçası.
Duy bunları Ranieri, toparlaman gereken şeyler var. O zaman önümüzdeki haftanın maçlarına geçelim abi.
Biz bunları söylüyoruz abi.
Como Atalanta süpürür mü?
Vallahi süpürür diyemeyeceğim çünkü Como, Lazio ve Milan karşısında yaptığını gördük. Tabii ki Atalanta ve Lazio ve Milan'a göre daha iyi bir takım. Atalanta'nın kesinlikle puan tahammülüne kaybı yok. Ama kolay bir maç beklemiyor.
Tahammülüne kaybı yok abi, ne güzel biçimde oldu o ya.
Puan kaybına ne dedim lan ben?
Atalanta'nın ne tahammülüne kaybı yok.
Puan kaybına tahammül yok. Oğlum yol yorgunuyuz. Milano'dan İzmir'e geldik.
Napoli Juventus.
<laughs> Vallahi başaramayacak herhalde ya. Motta oyunu kitlemeyi başaramayacak herhalde. Napoli 3 puan alacak gibi geliyor.
Milan Parma. Artık kazanır artık.
Alacağız abi. Alacağız abi. Ne yapacağız? Bunu da almazsak çekme abi. Bir daha sadece Milan'ı çekme abi. Çekme.
Udinese Roma. Sert maç.
Vallahi bir yanda Roma yine Bologna maçında olduğu gibi, Lazio maçında olduğu gibi Ketenpere'ye getirecek mi Udinese'yi diye düşünüyorum. Ama bir yandan da Udinese dediğim gibi çok daha önceki yayınlarda da her zaman adını duyduğum zaman İtalya'nın Gençler Birliği'dir. Eski Gençler Birliği tabii. O yüzden güzel bir maç olur bence. İzlemesi keyifli maç olur. İzlemesi keyifli olur bence. Ortada bir maç.
Lecce Inter.
Vallahi Lecce artık risk artmaya başladı. Farklı kaybetti sanırım Cagliari'ye yanılmıyorsam 4-1. Eğer çok büyük bir yanılgı içinde değilsem. Lecce bir şey yapabilir mi? Zor ama hani Inter'in işte Venezia maçı için, işte efendim başka maçlar için söylediğimiz rahat geçer Verona maçı gibi söyleyemem. Ama tabii ki ağır favori Inter.
Lazio Fiorentina güzel maç olur.
Abi işte
Birbirlerine rakip olan iki takımın maçı.
bu maç süper maç.
Dördüncülük yarışında belirler gibi abi.
Şampiyonlar Ligi için. Yok belirlemez. Daha çok hafta var da beraberlik.
Milan'ın yine ne bileyim Juventus'un etki eder. Yani atıyorum Milan ve Juventus'tan kayıplar gelirse bu maçı kazanan acayip bir avantaj elde eder.
Yani bilmiyorum. Çok yakınlar da çok güzel maç olacak. Çekişmeli maç olacak ama ben Lazio'yu bir adım önde görüyorum. Çünkü Fiorentina'da biraz çatırdamalar var gibi.
Bakalım neler olacak göreceğiz ki abi biliyorsun Fiorentina'ya da Cher Endur'un birkaç gün içerisinde imza atması bekleniyor. Paris Saint-Germain'den aldılar, alıyorlar.
Sizin çocuk değil mi bu?
Evet, bize de muhtemelen Beşiktaş'ta
Zaten satması gerekiyormuş. Kolo Muani'nin mi ne oynaması için mi? Bir şey olması için.
evet.
Onu anlamadım.
Kolo Muani'yi kiralayacaklar. Kiralama hakkı bitti PSG'nin. O yüzden bir oyuncuyu geri çağırıp bonservisine göndermeyi. Bu da Cher Ndour olacak gibi duruyor.
Yani olan size oldu.
Ya aslında Beşiktaş için de iyi olmuş olabilir abi yani. Yabancı hakkı lazım transfer için. Yani aslında üstüne bir de 3-5 para alırsa bence gayet karlı çıkar Beşiktaş buradan diye düşünüyorum.
Siz niye para alıyorsunuz abi? Adam kiralık değil mi? Siz niye para alıyorsunuz?
Abi bizim o yani bizim mağdur oluyoruz ya sonuç olarak bizde oynayan oyuncu geri çağrılıyor.
Tamam, belki anlaşmada yok öyle bir şey. Beşiktaş'a öyle bir şey demediler belki.
Weghorst gibi düşün abi.
Ya tamam da anlaşmayı görmedik Mert. Belki de kandırdılar sizi. Beleşe şey alırız beleşe dediler sizden.
Ya bence şık olmaz. Bir PSG'de bir kıyak yapmalı diye düşünüyorum. Bakalım.
Abi sizinki bildiğin dilencilik pozisyonuna geldi. Zengin kulüp bize de 3-5 atsın diye vallahi dilenci pozisyonuna düştünüz ya.
Abi elimizdeki oyuncuyu alıp götürüyorlar. Ne yapalım yani? Gel alın mı diyelim?
Allah Allah Allah.
Takımı mı alın diyelim?
Oğlum adamın malları ya. Adamın malı ya. Sizin PSG karşısında gücünüz mü var da pazarlık yapacaksınız? Resmen dileniyorsunuz. Adamlar zengin bizi de görsün diye ya. Ayıp ya. Kaç para lazım size?
Bizim üstümüzdeki arma yeter abi. Bizim marka değerimiz var. O marka değerini görecekler, verecekler.
Tabii tabii gördük. Tabii kaç? 90 puan fark iki sezonda. Hadi bakalım.
Bu sezon rahat ol abi. Yani 15 puan olursun, temiz olsun. Bu seneki fark bana yeter.
Ha, 15 yeter diyor. Anladım. Güzel, güzel hedefler. Bunları duymak güzel.
Yani şimdi ne yapalım abi? Gidip bu 20 puan farktan şampiyon olacağız demek ki yani 10 yaşındaki çocuk da buna inanmaz. Yani biraz gerçekçi olmamız lazım ama biz Türkiye Kupası'nı alalım, Süper Kupayı alalım. Varsa şampiyon 15 puan farkla şampiyon olsun. Benim için fark.
Güzel, güzel bir kariyer yolu. Güzel bir kariyer yolu. Koskoca 100 yıllık kulübü kariyer yolunu böyle çizdiniz he. Türkiye Kupası'nı alalım, Süper Kupayı alalım.
Abi ne yapalım bu sezon 15
Ligde de 2 sezon 90 puan fark yiyelim.
Abi 20 puan farkı kapatıp şampiyon olamayacağımıza göre önümüzdeki sezona bakacağız artık.
Allah'ım yarabbim.
Futbol böyle bir şey. Zaman zaman
Abi önümüzdeki sezonda bir 30 yiyeceksiniz bu kafayla. Bu kafayla önümüzdeki sezonda bir 30-40 yiyeceksiniz yine.
yemeyiz abi sen. Rahat ol. Geri dönüyoruz.
Lan geçen sene 46 yemediniz mi? Geçen sene 46 yediniz.
Tamam. Sonra yemeyeceğiz abi.
40 Hedefe bak. Bu sene 46 puan yemeyeceğiz diye hedef koydu ya. Allah'ım yarabbim.
Abi bu sene 15-10 puan yesek yeter. Gayet de normal zaten. Yani bu takımın şampiyon olamaz.
Ya iyi bakalım. Merak ediyorum kaç puan yiyeceksiniz. Hadi bakalım.
Solskjaer hocama güveniyoruz.
Ole Gunnar Solskjaer diye yazılır. Manchester semalarında adam diye okunur.
Biz hocama güveniyoruz. Bakalım neler olacak göreceğiz. Ağzına sağlık. Sağ ol geldiği için keyifli bir yayın oldu. Efendim programın sonuna geldik.
Teşekkür ederim. Sağ olasın Mert.
Bugünlük bizden bu kadar. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşünceye dek de hoşça kalın.
Hoşça kalın.